Müvekkil şirket adına bir suç duyurusunda bulunduk. Suç duyurusunun sebebi müvekkilimin Ulviye Alizade Kuçaruk tarafından kandırılmasıdır. Ulviye Alizade Kuçaruk, yani D S V yatçılık firmasının, dünya ünlü D S V yatçılık firmasının yetkili müdürlerinden biri olmakla beraber kendini tek yetkili müdür olarak tanıtıp müvekkilimden aldığı paraları şahsi hesabına geçmiştir. Bu konuyla ilgili tarafıma gelen çok sayıda şikayet, şikayet mevcuttur. E, müvekkilim dışında konudan mağdur olan çok sayıda kişi bulunmaktadır. E, müvekkilim Ulviye Alizade Kuşaruk tarafından mağdur edilmiş olup bu mağduriyetten dolayı teknesini karaya çekememekte ve D S V yatçılık firmasına borçlu durumda gözükmektedir. E, bu sebepten dolayı kendisinin cezalandırılmasını talep ettik. Müvekkilimin tek istediği şey gemisini, teknesini kışlama için uygun bir alana çekmektir. Bunun için de D S V ile D S V yetkilisi Ulviye Alizade Kuçaruk'la bir anlaşma yapmıştır. Üzerine düşen görevi yerine getirmeyerek parayı kendi hesabına aktarmıştır. Bu sebeple müvekkilim sanki D S V'ye ödeme yapmamış gibi gözükmekte ve teknesini karaya çekememektedir.